Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar TikTok videolarında da bahsettiğim gibi ücretli ve Telegram gruplarına, ücretli indikatörlere, VIP gruplarına falan hiç gerek kalmadan kendi işimizi kendimiz çözeceğiz. Şimdi sizlere bir indikatörden daha bahsedeceğim arkadaşlar. Tabii ki indikatörden bahsetmeden önce şu an Bitcoin'in çok kısa bir analizini yapacağız. Daha sonra indikatörü başlayıp backtestlerini yapıp indikatörün nasıl çalıştığını, nasıl bir şekilde ilerlediğini, nerelerde satıp nerelerde alacağımızı göreceğiz. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de yukarı yönlü trendimiz devam ediyor. İlk ayağını 42.000 dolar seviyesine attı. İkinci ayağında büyük ihtimal 52.000 dolar veya 51.000 dolar, 53.000 dolar seviyesine atacak. Atmayabilir. Buradan yukarı yönlü bir hareket de gelebilir. Şimdi arkadaşlar ekstra bir şeyler beklememize gerek yok yani. Aşağı yönlü bir düşüş trendi, yukarı yönlü iki tane çizgi çizdik ve pozisyonu takip ediyoruz. Şuraya da bir tane arkadaşlar şöyle bir de destek seviyesi çizersek, yani burada alım gerçekleşecek. Buranın kırılımını ve haftalık veya günlük kapanışlara satış gerçekleşecek. Yani olay tamamen bu kadar basit. 3 tane çizgiyle hareket ediyoruz. Biz bu tabii bunun yanında bir de indikatörlerden faydalanıyoruz. İndikatörler gerçekten bizim elimiz kulağımız. Yani bu indikatörleri yapan ve ücretsiz olarak yayını sunan arkadaşlara gerçekten teşekkür ediyorum. Yani Allah razı olsun o derecede. Çünkü herkes yazılımcı olamaz. Şimdi arkadaşlar indikatörümüzün ismi bakın şurada Kaufman Moving Kama indikatörü, yani bir hareketli ortalama indikatörü. Şimdi bir tane çizgi görüyorsunuz ve başka bir şey görmüyorsunuz değil mi? Aslında o çizgi çok büyük bir çizgi. Ama şöyle söyleyeyim, Kaufman Moving indikatöründe günlük periyotta bakmayacağız. Haftalık periyotta bakacağız. Çünkü haftalık periyotta o kadar güzel çalışıyor ki günlük periyotta evet o da orada da güzel çalışıyor ama şöyle söyleyeyim, çok fazla bir azal sinyal üretiyor. Ama haftalık indikatörde 1-2 kere. Şimdi arkadaşlar Kaufman Moving indikatöründe logaritmik ölçüyü de açıyoruz. Pardon. Evet. Şimdi şöyle biraz backtest yapalım. Geriye doğru gidelim. Mesela çok da gitmeyelim. Şuradan başlayabiliriz. Neresi burası? 19 Ağustos 2019. Şimdi indikatörümüzün asıl amacı şu. Birincisi Kaufman indikatörü mavi çizgiyle gösteriliyor.
Aşağı yönlü haftalık mum kapanışında sat, yukarı yönlü haftalık mum kapanışında al sinyalidir. Bu kadar basit. Tabii ki her kapanışta ve her alışta işleme girmeyeceğiz. Bekleyeceğiz. Bir sonraki mumun hareketine göre hareket edeceğiz. Bakın burada mesela şöyle söyleyeyim. Şurada haftalık yukarı yönlü mum kapanışı gerçekleşmiş ve güzel bir hacimli mum kapanışı gerçekleşmiş. Yukarı yönlü güzel bir çıkış yakalamışız. Ve şurada şu mumda aşağı yönlü haftalık mum kapanışı gerçekleşmiş ama tam çizginin ortasında, Kaufman'ın ortasında olduğu için bir belirsizlik var. Onun için arkadaşlar burada yönümüzü bakacağız ve şöyle söyleyeyim. Yukarı yönlü bir tepki yükselişi gelebilir ama aşağı doğru elbet bir düşüş gelecek. Çünkü kapanış Kaufman'ın altında olduğu için. Gördüğünüz gibi aşağı doğru bir kapanış gerçekleştikten sonra bir tepki geliyor ve aşağı doğru bir düşüş gerçekleşiyor. Burada da arkadaşlar yukarı yönlü güzel bir tepki geliyor ama dediğimiz gibi hemen işleme girmiyoruz. 2-3 mum bekliyoruz. Aşağı yönlü bir kapanış gerçekleşiyor ve buradan tekrar aşağı yönlü bir hareket gerçekleşiyor. Yani şuradaki iki hareketimiz olumlu. Yani verdiği sinyal bize olumlu. Daha sonra arkadaşlar burada yukarı yönlü bir mum kapanışı geliyor haftalıkta. Ve tabii ki bekliyoruz. Sabırlı oluyoruz. Hala Kaufman'ın etrafında dönüp dolaşıyor burası. Öyle söyleyeyim. Yani tam şurası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Kaufman bir destek seviyesi görüyor. Kaufman indikatörümüz hareketli ortalamamız destek seviyesi görüyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir belirsizlik var. Yani her an aşağı salabilir, her an yukarı da çıkabilir. Biz burada ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Yani zaten sonucu nedir? Bu işin asıl temel amacı sabırsız insandan sabırlı insana para akışı. Burada insanlar satıyor, korkuyor. Ama şöyle söyleyeyim, bir sonraki mum zaten artık yukarı yönlü bir hareketin gerçekleşeceğini gösteriyor. Burada çok milimetrik gibi bir şekilde aşağı yönlü bir kapanış gerçekleşmiş. Tabii ki hemen satışımızı yapmıyoruz. Yukarı yönlü hareketimiz devam ediyor. Tabii aşağı yönlü ufacık şurada şöyle bir satışımız gerçekleşseydi, kapanışımız gerçekleşseydi pardon, satışımızı yapacaktık. Pozisyondan çıkacaktık. Şimdi tabii ki tek bir indikatöre bakarak kararlar almak tabii ki yanlış bir şeydir. Doğru değildir. Onaylayacağız. Biz bu indikatörde bu hareketimizi onaylayacağız. Neyle onaylayacağız? Most indikatörüyle. Most indikatörümüzü açtığımız zaman arkadaşlar most indikatörümüz tam şurada aslında Kaufman'ın üstüne daha çıkmadan şurada bir al sinyali üretmiş. Görüyorsunuz değil mi? Yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşmiş. Bir. Yani bu cepte. Evet. Al sinyali geldi. Most indikatörümü takip edeceğim. Aslında burada bir ne olacağı belirsiz bir durum var ama most indikatörüm hala yukarı yönlü hareketin devam ediyor. Aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşmemiş. Daha sonra arkadaşlar Doğu bloğumuzu açacağız. Doğu blok indikatörümüzde ise hemen bakalım, açılsın indikatörümüz. Evet. Doğu blok indikatörümüz de tam şurada, şu seviyede al sinyali üretmiş. Yani şimdi şunu söylemek doğru olabilir. Most indikatörümüz tam şurada al sinyali üretiyor. Doğu blok indikatörümüz tam şurada al sinyali üretiyor. İki indikatörümüz al sinyali üretiyor. Ondan sonra arkadaşlar ve Kaufman indikatöründe etrafında dolaşım gerçekleşiyor ve aşağı doğru bir sarkım yok. Dolayısıyla bu yukarı yönlü bir hareket geleceğini işaret. Ve yukarı yönlü bir hareket geliyor. Bakın. Tabi burada bir düşüş gerçekleşiyor. Tabi korkuyoruz. Acaba yine aşağı doğru mu gidiyor? Kaufman indikatör, pardon, most indikatörümüzü açıp durumu kontrol ediyoruz ve hala aşağı doğru bir kırılım gerçekleşmediğini görüyoruz. Hareket yukarı yönlü devam edeceğini bir garantisini alıyoruz buradan. Bir onayını alıyoruz daha doğrusu. Doğu bloğu da açıyoruz. Doğu blok hala alda. Bir sıkıntı yok. Sat vermemiş. Hemen kapatıyoruz bu indikatörlerimizi. Ve yukarı doğru çok güzel bir çıkış geliyor. Bakın hiçbir şekilde Kaufman'ın altında bir mum kapanışı yok haftalıkta. Evet, burada bir iğne atmış ama toparlamış, yukarı doğru bir çıkış gerçekleşmiş. Bakın bu şekilde çıkışımız devam ediyor. Şimdi günlük periyotta baktığımız zaman aslında buralarda most indikatörü bir sat veriyor. Hatırlarsanız bir önceki videolardan bahsettim sizler için. Şimdi haftalık eğer bakarsanız, bakın şöyle yapayım. Bir saniye. Şöyle. Her zaman uzun baktığınız zaman pozisyonu arkadaşlar daha net sinyaller alabilirsiniz. Bakın most indikatörünü açtığım zaman şurada gördüğünüz gibi bir sat sinyali gerçekleşmiş. Pardon, özür dilerim. Tam şurada. Şurada. Bakın bir sat sinyali gerçekleşmiş. Hemen şuraya bir işaret koyalım. Burada sat sinyali gerçekleşmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar haftalığa bakalım. Mumlar gitti. Heh, burada. Haftalığa bakalım arkadaşlar. Haftalık periyotta bakalım orada durum neymiş? Hemen şöyle getirelim. Evet. Orada durum hala alda. Yani her zaman şunu söylüyorum. Panik yapmamıza gerek yok. Panik yaptığımız zaman para kaybederiz arkadaşlar. Günlükte sat sinyali geliyor ama haftalık periyotta hala aldayız. Hiçbir sıkıntı yok. Yolumuza devam ediyoruz. Tabii günlükte short işlem açıp para kazanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama ben hala long'da ve kademeli kademeli satış yapacağım, para kazanacağım derseniz pozisyondan çıkmanıza hiç gerek yok. Evet, bir backtest yapıyoruz şu an arkadaşlar. Güncel duruma da geleceğiz.
Normal şekilde hala yukarı yönlü bir devamımız gerçekleşiyor. Ve Kaufman'a yakın olarak mumlar kapanmaya başlıyor. Evet, aslında burada bir riskli durum söz konusu. Nedir? Düşüş gelebilir. Tam şurada arkadaşlar. Şunu kaldırayım. Tam şurada arkadaşlar. Kaufman altında bir mum kapanışı gerçekleşti. Gördüğünüz gibi. Nerede? 12 Nisan 2021, pardon, 19 Nisan 2021 tarihinde mum kapanışı Kaufman altına gerçekleşti. Tepki yükselişi geldi ve düşüşümüz geldi. Burada olduğu gibi arkadaşlar. Kapanış gerçekleşti, tepki yükselişi gerçekleşti ve düşüşümüz de buraya kadar gerçekleşti. Yani gördüğünüz gibi ve tabii şimdi takip edeceğiz. Burada mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi evet, haftalığın Kaufman'ın altında mum kapandı. Most'a bakıyoruz. Most da yönünü aşağı doğru verdi ama sat sinyali gelmedi. Doğu bloğa bakıyoruz. Hala sat sinyali yok. Çok güzel. Ama şöyle söyleyeyim ben size. Tabii haftalıkta hala sat sinyali yok. Bakın haftalık periyotta hala bir sat sinyali yok yalnız ha. Onu söylemek istiyorum yani. Günlükte sat sinyali geldi. Haftalıkta hala yukarı yönlü çıkışımız devam ediyor. Ama tabii ki destek seviyesi mumlara doğru yaklaştığı için sat sinyali gelebilir ve haftalıkta bir sat sinyali geldiği zaman evet büyük bir yıkım olur arkadaşlar. Yani 30.000 dolarlara kadar düşebiliriz. Onu da baştan söyleyeyim. Temkinli olun, eller tetikte olsun. Şimdi şunları kapatayım arkadaşlar. Günlük periyotta sat sinyalimiz burada gelmişti. Doğu blokta. Değil mi? Evet. Burada sat sinyalimiz geldi günlük periyotta. Aşağı doğru bir düşüş gerçekleşti. Daha sonra al sinyalimiz geldi. Devam ediyoruz. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bunu RSI olarak size göstermiştim. RSI'da tepeler uyumsuzluk oluştuğu zaman, negatif uyumsuzluk oluştuğu zaman düşüş sinyali kaçınılmaz dedim. Oradan da takip edeceğiz. Mesela şöyle göstereyim. Aynen. Bakın düşüş sinyalimiz aslında şöyle RSI'de momentum düşüyor. Aslında bir düşüş sinyali verildi ve her an her şey olabilir. Siz geleceksiniz. Haftalığa bakacaksınız. Günlükte zaten sinyalimiz belli. Günlükte zaten sat sinyalimizi geldi. Onu biliyoruz. O cepte. Hemen geleceksiniz arkadaşlar.
Tam şurada, evet, burada da Kaufman'ın altında haftalığımızı kapattık. O da sat sinyali. Pozisyondan çıkacaksınız arkadaşlar. Size açık ve net söylüyorum. Pozisyondan çıkacaksınız. Ve büyük düşüş geldi. Ya daha doğrusu düzeltme geldi. Büyük düşüş diyorum. Düzeltme geldi arkadaşlar. Ve daha sonra gördüğünüz gibi Kaufman'ın üstünde ufak bir çıkış ve kapanış ve tekrar aşağı bir sarkma ve Kaufman'ın üstünde bir çıkış ve yukarı doğru hamle. Şimdi burada yukarı doğru Kaufman'ın üstünde şöyle söyleyeyim, güzel bir hacimli çıkış geldi iki mumda. Yani şöyle söyleyeyim, 47.000'den 61.000'e kadar güzel bir çıkış geldi. Şu an Kaufman'ın gördüğünüz gibi tam sınırındayız. Gördüğünüz gibi tam sınırındayız arkadaşlar. Ama bana kalırsa şöyle söyleyeyim. Bana kalırsa most indikatörümüzü açıyoruz. Ufak bir düzeltme yapıyor. Burada da olduğu gibi yukarı yöne başını kaldırabilir. Doğu blokta, evet, Doğu blokta da yukarı yönlü hareketimiz hala devam ediyor. Bana kalırsa burada bir sat sinyali gelmeyecek. Neden gelmeyecek? Bu hareketler her zaman oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani Kaufman'ın altında gün kapanışı ve Kaufman'ın üst, bakın burada bir destek seviyesi görüyor Kaufman. Aşağı sarkıyor burada, ayılar kafamıza vuruyor ve aşağı düşüyoruz ve Kaufman'ın üstünde haftalık iki mum kapanışı aslında çok güzel bir sinyal. Ve burada şu an Kaufman'ın bir destek seviyesi olarak test ediyoruz. Çünkü burada kırdık ve şu an test ediyoruz. Şöyle söyleyeyim, aynısı burada da gerçekleşti. Mesela bakın aynısı burada da gerçekleşti. Mesela burada mum kapanışı, iki tane güzel mum üst üste ve burada test ettik ve yukarı doğru çok güzel hamle. Bakın burada test ettik. Tamam, yukarı doğru çok güzel hamle. Mesela şurada da söyleyeyim. Hemen çok da geriye gitmeyeyim. Zaten gidemiyorum artık. Kaufman <laughs> yetersiz kalıyor. Evet, burada çok güzel bir hacim. Yukarı doğru bir hamle. Tabii bu hamle nasıl oluyor arkadaşlar? 5000 dolarlardan 12.000 dolarlara kadar. Ve buralarda bir destek. Daha sonra aşağı ve daha sonra şuradan yukarı doğru bir hamle. Yani 3 tane sinyal vermiş bugüne kadar. Pardon, 4 sinyal vermiş. Hemen şöyle göstereyim. Birinci sinyal burası. Fazla da uzatma. Birinci sinyal burası. İkinci sinyal burası. Arkadaşlar herhangi daha bir sinyal yok. Ve üçüncü sinyal burası. Gördüğünüz gibi 3 yılda 3 tane sat sinyali vermiş. Ve 3 yılda 3 tane sat sinyalinden sonra da güzel düşüşler gerçekleşmiş Kaufman'da.
Ya aslında bakarsanız şurada da bir sat sinyali var. Şöyle söyleyeyim. Bakın şurada da bir sat sinyali var. Evet, burada da bir düşüş gerçekleşmiş. 1, 2, 3, 4 düşüşümüz gerçekleşti. Ve yukarı doğru hareketimiz devam ediyor. Herhangi bir sat sinyalimiz gelmedi. Onu göstereyim. Evet, herhangi bir sat sinyalimiz gelmedi. İğne attı. Burayı bir destek olarak test etti ve hala çok güzel alımlar geliyor. Yani eğer haftalık kapanışımız, şöyle söyleyeyim, haftalık kapanışımız bunun altında olmadığı sürece, yani şu şekilde gerçekleşmediği sürece, şöyle gerçekleşmediği sürece hiçbir sıkıntı yok. Yukarı yönlü hareketimiz devam eder. 80 bin doları görürüz. Artık ondan sonra tekrar oturur konuşuruz. Yani durumu değerlendiririz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kaufman, pardon arkadaşlar. Kaufman haftalık mum kapanışlarında aşağı doğru kapandığı zaman sat sinyali, yukarı doğru kapandığı zaman al sinyali üretir. Ve şunu da söyleyeyim ben size. Tekrar ediyorum çünkü. Burada 1-2 mum bekleyeceksiniz arkadaşlar. Yani hemen atılmayacaksınız pozisyona. Bekleyeceksiniz. Çünkü eğer tabii ki long ve short olayı açıyorsanız bekleyeceksiniz. Shortçular kesinlikle bekleyecek. Çünkü tepki yükselişi gelip stop olabilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar düşüş gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi. Yani şu an için anlatacağım başka bir şey yok. Şu an düşünüyorum daha ne anlatabilirim diye. Yani şu an için bir şey yok arkadaşlar. Anlatmak istediklerim bu kadar. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar lütfen bunu yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. Yani kendinizi değerlendirin. Sadece bu benim görüşlerimdir. Arkadaşlar indikatörsüz bir yatırım <laughs> olmaz. Onu da söyleyeyim. İndikatörler bizim elimiz kulağımızdır. Haritamızdır, yol göstericimizdir. Onun için ben sizin için Kaufman Moving Average indikatörünü tanıtmış oldum. Tamamen hareketli ortalamalardan oluşuyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videomda. Abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.